Herkese selamlar.
Selamlar millet.
Selamlar arkadaşlar.
Thumbnail'dan da yani videonun resminden de görebileceğiniz gibi bugün büyük gün.
Bugün büyük gün.
Allah bir mani keder vermezse şimdi
Sonunda. Evet, dakikalar sonra evimizi alıyoruz inşallah diyelim.
alıyoruz. Aynen, şimdi gireceğiz. Noterin tam kapısındayız.
Tahmin ettiğimden çok daha heyecanlıyım.
Ben genelde çok sakin insanımdır. Aşırı sakinimdir ama normalde bu sefer ben de heyecanlıyım ya.
Evet, söyleyebilirim ki Alper benden daha da heyecanlı. Ben öyle görüyorum. Ama ben zaten heyecanlı bir tip ve her şeye heyecanlanıyorum ama onu hiç böyle görmemiştim diyebilirim.
Evet. Ben dünyanın en sakin insanıyımdır ya.
Tabii ki süreçten bahsedeceğiz. Biraz evi nasıl bulduk? Çok aradık. Bu kanalda ev arama ile ilgili çok video var. Sonra durdurduk bunları çünkü çok sıkıldı herkes. Biraz inceleyip sık dokuyoruz.
Evet.
Çok fazla lokasyon olarak da fikrimiz çok farklı yerlere baktık. Ama
Çok uzun süreç. Hepsini tek tek anlatacağız ya.
evin çok garip bir satın alma hikayesi var. Uçak geçsin, bekleyelim.
Bu nasıl bir uçak? Gerçekten çok garip bir satın alma hikayesi var evin yani. Çok enteresan oldu ev.
Evet.
Hepsini anlatacağız.
Şimdi biz notere giriyoruz.
Bir girelim.
Geç kalmayalım.
Evet. 5 dakika var.
Hikayeyi mutlaka bekleyin. Ben hiç böyle bir hikaye duymamıştım.
Çok iyi.
Bizim başımıza geldi. <laughs>
Evet, bayağı enteresan ya. Tam filmlik yani böyle.
Evet, şimdi notere geldik.
Noter de şurası yıkılsın.
Şu bina, şu beyaz bina. Tam arkamız Vondelpark.
Ne? Şunların arkası Vondelpark direkt.
Şunların arkası Vondelpark.
Çok güzel yeri ya.
Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım.
Gidelim.
Hadi.
Are enough.
Yeah, thank you. I think more than enough.
<laughs> These are the keys.
<laughs> Thank you.
<laughs> And the environmental street, yes.
For the garbage. Okay, thank you. Thank you very much.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome and congratulations. <laughs>
Okay.
Bitti.
Yani çok kısaca bir şeyi çekebildik. Anahtar teslimine.
Evet. Evet, heyecandan çekemedik. Bir de tabii kalabalıktı falan filan. Baklava getirmiştik. Onu unuttuk arabada heyecandan.
Şimdi geri dönüp aldım getirdim.
Şimdi geri dönüp verdik ama üzüldüm. Çünkü aslında biraz da hani eski ev sahiplerimize hani onlar da yesin böyle istemiştik. Çok yardımcı oldular bize süreçte.
Vallahi. Hepsini anlatacağız. Şimdi ne yapacağız ya?
Şimdi arabaya geçelim.
Şimdi imzayı attık, anahtarı aldık. Önce eve doğru gidiyoruz. Ya ama önce markete falan gideceğiz de. Evin hikayesini anlatalım size. Biz bu evi nasıl aldık?
Evet.
Başla.
Şimdi Gökay'la Damla'yı biliyorsunuz.
Onların evinin orada böyle güzel bir mahalle var. Biz de onlara gidip geldikçe görüyoruz o mahalleyi böyle. Orayı da takip ediyoruz. Orada işte hiç ev çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Ama hiç ev çıkmıyor yani.
Çıkmıyor yani.
Bir seneden fazla takip ettik. Hiç ev çıkmıyor. Biz de böyle o mahallenin etrafından, böyle yakınlarından 1-2-3 kilometre çevresinden sürekli ev bakıyoruz. Bir emlakçıya gittik. Gene o mahalle yakın, o mahallenin yakınlarında bir yerde bir eve bakıyoruz. O ev de güzel. Sonra emlakçıya sorduk. Dedik ki
Dur şöyle. Ben bu evlerin olduğu yer adresini internete yazdım. Sonra oradan bir tane evin satıldığını bulduk.
tabii ha evet.
Sonra evet 1-2 sene önce satılmış orada bir tane.
Bir iki sene önce.
Sonra o bulduğumuz emlakçının sitesine girdim. Sonra aynı bölgede bunlar başka bir ev satıyordu. O ev değil tabii ki. Biz de orada ev bakıyoruz.
Doğru.
Dedim ki buna da gidelim. Gitmişken de konuşuruz. Acaba olur mu, var mı, gelecek çıkacak falan filan.
Evet.
Neyse gittik, evi gördük. Bu gördüğümüz evi de beğendik bu arada.
Çok güzeldi.
Neyse emlakçıya biz dedik ki ya dedik biz böyle böyle siz bu evi satmışsınız. Biz bunları çok beğendik. Var mı gelecek hani çıkacak satışa falan biliyor musunuz? Yok dedi ama şöyle bir şey yapabilirsiniz dedi. Gidin mektup yazın dedi. Posta kutularına atın. Lan olur mu?
Yani bütün beğendiğiniz evlerin orada zaten bütün tipler aynı evler, böyle 30 tane falan ev var.
Ha.
Tek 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 hepsine dedi atın dedi. Biz de dedik ki hani böyle bir şey hani olur mu biz bilmiyoruz.
Lan olur mu hocam öyle şey falan.
O da dedi ki burada herkes yapıyor. Yani kimse garip karşılamaz, ilgilenen olursa sizi arar.
Ha.
İlgilenen olmazsa da hani kimse önemsemez bunu ya da kötü karşılamaz dedi. Anlatayım mı?
Neyse tam eve dönüyor anlat.
Ha. Evet, fark etmez, sen de anlat.
Anlat anlat.
<laughs> Sen de anlat öyle.
Anlat anlat.
Sonra biz de oradan o gün de çalışıyoruz işte, izin almışız evi görmek için, konuşmak için emlakçıyla falan. Hızlıca eve dönmemiz lazım. Toplantılarımız var, yetişeceğiz falan. Ama çok yakın. Dedik ki hadi gel bir daha bir geçelim. Hani önünden o evlerin. Önünden geçerken yanlışlıkla, bilerek değil yani her şey tesadüfen oluyor arkadaşlar. Yanlışlıkla bir sokağa girdik o mahallenin içinde ve o sokak çıkmaz sokakmış. Girdik gittik gittik baktık çıkmaz sokak, oradan geri dönmemiz gerekiyor. Neyse biz oradan geri dönene kadar, o zaman bizdeki arabada büyük işte o eski Porsche var falan. Geri dönene kadar falan bir adam bahçede, o evlerden birinin bahçesinde yaşlı bir adam Niko. <laughs> Böyle bahçede bir şeyler yapıyor falan filan. Alper sen dedin galiba.
Aha.
Ya dedin şuna sorsak mı? Ben de hemen atladım arabadan tabii. Sen dedim arabayı döndür, ben hemen atlıyorum soruyorum. Gittik adama. Dedik ki ya merhaba işte kolay gelsin falan filan. Ya dedik biz de bu evleri çok beğeniyoruz. Sizin eviniz de çok güzel. Önce biraz iltifat ettim. Çok güzel eviniz var. Bunları da çok beğeniyoruz. Burada da ev arıyoruz uzun bir zamandır ama hiç burada ev çıkmıyor satılığa. Sizin dedim belki hani komşularınızdan, etrafınızdan satmayı düşünen yakın gelecekte var mı? Hani bizim vaktimiz var, bekleyebiliriz.
Adam böyle durdu durdu. Bayağı da yaşlı yani 75 üstü bir adam böyle.
Aynen.
Hani ben emin bile değilim İngilizce konuştum konuştum hani cevap verebilecek mi diye. Şöyle durdu durdu şöyle yaptı. Şu evi gösterdi böyle elinle.
Hı.
Dedi ki böyle bir dedikodu var, emin değilim. Sanırım konuşuluyor böyle komşular arasında. Şunlar galiba satabilir dedi ama emin değilim. Aa dedik öyle mi falan, biz şok. Nasıl ulaşacağız, nasıl yapacağız? Telefonunu istedik. Hani ulaşabilir miyiz diye. Yok dedi, siz dedi kapısını çalın ve söyleyin, sorun dedi. Emin misin dedi gene biz hani böyle çünkü kültüre bilmiyoruz yani sonuçta. Emin misin, zayıf olmasın?
Ulan kapısını çalıp evi mi isteyeceğiz heriften yani?
Aynen. Yo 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 eminim. Hatta deyin ki beni Niko gönderdi deyin. Hani onlara ki böyle daha rahat edecekseniz öyle de benim ismimi kullanabilirsiniz dedi. Dedik Allah razı olsun. <laughs> Hemen gittik.
Evet.
Biraz sen anlat. Yoruldum.
Neyse gittik. Abi kapıyı çaldık. Kimse yok evde. Bekledik bekledik. Kimse yok. Dedim ki Cansu'ya gel dönelim yani çalışmamız lazım. Toplantılar var, geri dönelim. Akşama geri geliriz. Neyse gittik eve. Akşam çıkarken dedim ki Cansu'ya. Cansu evde lokum var. Bir de çiçek alalım. Bu herifler çiçek çok seviyor. Gittik abi çiçeğimizi aldık. Lokumumuzu aldık. Kız istemeye gider gibi.
Ama böyle giyindik dedik ki hani güzel presentable olalım, böyle giyindik gömlekler falan filan şöyle.
Ha, evet. Aynen. Düzgün efendi gibi böyle gittik, kapıyı çaldık. Adam geldi kapıyı açtı, bize bakıyor. Biz adama bakıyoruz yani. Çok saçma bir durum yani. İki tane lavuk kapısını çalıyor.
<laughs>
Neyse. Abi dedik yani merhaba, şöyle şöyle biz hani Niko'dan böyle bilgi aldık, böyle böyle satmayı düşünüyormuşsunuz, hani olabilir mi şöyle bir şeyler dedik. O yüzden hani sizi rahatsız ettik falan. Adam bir şoklandı tabii. Ya aslında hani sadece böyle bir konuşma geçti.
Ne diyeceğini bilemedi.
Hani eşim de evde değil hani bilmiyorum falan dedi.
Yani
Hani istiyorsanız gelin içeriye, sizi içeriye alayım falan dedi. Yok dedik yani tamam canım öyle şey olur mu dedik.
biz de girmek istemedik.
Kapıyı çaldık ve bam diye geldik yani akşam.
Anne lokumu çiçeği fırlattık içeri üstüne.
Aynen, al dedik. Adam şoklandı zaten. Elinde çiçek lokum bakıyor falan.
Adam aldı böyle bakıyor.
Ya neyse dedi ki ya dedik biz böyle böyle ciddi ciddi alıcıyız, almak isteriz.
Ha.
Hani böyle bir şey de duyduk. O yüzden gelip size sormak istedik. İsminizi de Niko'dan aldık falan. Neyse tamam. Ben bir eşimle konuşayım dedi.
Telefon numaramızı verdik.
Ha.
Size dedi ararım dedi. Tamam dedik biz artık tamam artık dualarla yani hani 3 gün günlerde geçmiyor. Birkaç gün dedi yani bir zaman dedi.
Ha.
Kesin bir şey söylemedi. İşte bir gün, 2 gün, 3 gün, 4. gün yanlış hatırlamıyorsam.
Ha.
4. gün işte dedi haber geldi. Dedi ki biz bu arada biz tabii evin içini hiçbir şey görmedik yani hani.
Ha, benim sadece o internetten bulduğum diğer evin bilgileri var.
Başka bir evin. Dedik 4 gün sonra tamam dedi hani olabilir anlaşırsak diye düşünüyoruz. Hani siz de gelin evi bir görün.
Aynen.
Biz tabii heyecanlandık Allah dedik falan filan. Sonra gittik işte evi gördük.
Biz biraz düşünmek için vakit istedik ama tabii şöyle şeyler var arkadaşlar, bu arada evin satış fiyatı belli değil.
Ha.
Markette değil, ev piyasada çıkmamış, satılık ilanı yok. Kaç para isteyecekler belli değil. Şimdi onlar söylemiyor, biz sormuyoruz. Yani böyle çekiniyoruz. Biz hem çok beğendik evi ama çok beğendiğimizi de belli etmemeye çalışıyoruz ki böyle şey olsun diye. Bizi kazıklamasınlar diye.
Ya en son artık görürken dedik ki yani ne düşünüyorsunuz hani biz şöyle, ha ikinci de oldu o. Bir kere daha gittik biz.
İkinci de oldu ya. İkinci de oldu. Biz ilk de sadece gördük.
Evet.
Sonra işte aradan bir iki hafta geçti. Biz dedik ki biz bir daha görmek istiyoruz evi.
O da tabii gelin dedi.
Mümkünse. Tabii dedi. Dünyanın en iyi iki insanı.
İnsanı ya. Gerçekten.
Şu anlamda çok teşekkür. Ben yani onları tanıdığıma mutluyum ve hani çünkü gerçekten benim Hollandalılara karşı bakış açımı değiştiren iki insan oldu.
Evet. İki insan ya kesin.
Yani müthişler. Müthiş yardımcı oldular. Çok iyiler.
Çok iyi niyetliler.
Hep bizim adımıza yani mesela bir favor varsa, bir ortada birinin avantajına olunacak bir durum varsa hep o avantajı bize bıraktı.
Evet. Evet.
Kararlarda, tarihlerde, düşünme süresinde hep bize bıraktı topu.
Evet.
Bizi hiçbir şeye zorlamadı.
Evet.
Çok naziklerdi, aşırı naziklerdi.
Çok kibar insanlardı gerçekten ya.
Ben çok evet şaşkınım ve çok mutluyum.
Neyse ikinciye gittik bu arada. Evi gördük. Dedi ki siz hani ciddi ciddi alacak mısınız? Biz de ona göre ev bakalım kendimize dedi. Vallahi dedik biz niyetliyiz. Alacağız. Dedik ama hani fiyat hiç konuşmadık. Fiyat ne olacak falan. Ya çok net bir şekilde adam dedi ki bir rakam söyledi. Bunun az aşağısı az yukarısı hani böyle bir şey olur dedi fiyat.
Aynen, söylediği fiyat da çok makuldü.
Çok makul bir şey söyledi yani.
Bizim de aklımızda olandan düşük bir fiyat söyledi bu arada.
Evet.
Bizim sadece elimizde 2 sene önce satılan iki yan evin satış, yani ilan fiyatı var.
Fiyatı var. O kadar.
Satış fiyatı bile değil. Yani ilan açıkta, pardon, indirdik kadasterden.
Ha. Satış var.
Aynen. Bu tip detayları da sonra verebiliriz isterseniz. Teknik detayları ev ararken hangi sitelerden nerelere bakabilirsiniz diye.
Evet. Neyse dedik tamam. Biz bir şey yapalım. Emlakçı memlakçı. Hani senin o da dedi ki ben de o zaman kendi tarafımda birini tutayım da hani iki kişi yasal tarafı birleştirsin birbiriyle dedik.
Aynen.
Tamam dedik. Neyse teklifi verdik. Şudur budur el sıkıştık.
Ve oldu.
5 ay falan oldu ama. Biz yazın oluyor arkadaşlar <laughs> bunlar bu arada.
Tabii ama tabii bunların hepsi Eylül'de oldu.
Yani bizden süre istediler.
Ama çok makuldü.
Tabii dedi ki yani hani biz hazırlıklı değiliz. Bizim de gidip ev bulalım. Hani renovasyon falan yapmamız lazım bizim de orada.
Aynen. Biz de onlara bir 5 ay süre tanıdık. Çünkü normaldi yani bu 5 ay.
Evet. Bence de.
Adamların kapısına gidip işte evinize almaya geldik merhaba diye alıp hani bir ay sonra çık, 2 ay sonra çık diyemezdik.
Neyse velhasıl kelam bugün imzaları attık.
Evet.
Hayırlısıyla.
Hadi şimdi bir önce bir markete geldik. Marketten biraz bir şeyler almamız gerekiyor.
Evet. Sonra eve.
Yarın kısmetse renovasyon başlıyor.
Evet, şimdi bundan sonraki süreçte tabii ki ev, bu arada yeni arkadaşlar, hani eski Hollanda'da hani bu da çok soruluyor. 100 yıllık, 150 yıllık evler var ama ev öyle değil, ev yeni. Sadece birkaç kendi zevkimize göre değiştirmek istediğimiz şeyler var. O yüzden o renovasyon olacak. Yani aslında zorunlu değil.
Zorunlu bir şey yoktu evde.
Bizim kendi yapmak istediğimiz şeyler var. Ama bunların hepsi, bütün süreç, ev turu, her şeyi ama her şeyi çekeceğiz. Her şeyi paylaşmak istiyoruz sizinle. Takipte kalın.
Hadi devam. Daha eve gideceğiz.
Gideceğiz. Evine geldin.
Hayırlısıyla. Bu arabayı bir tık öne alayım mı? Arkadaki yolu acayip kapattık.
Ha, insanlar yürüsün diye diyorsun. Evet. Ev karşımızda.
Tam arkamızda şu an.
Heyecanlıyız. Tabii ki şöyle bir durum var arkadaşlar. Evi ilandan almadığımız için hiçbir resmi yoktu. Böylelikle Türkiye'deki hiçbir dostumuz, akrabamız, kimse evi göremedi.
Hiç kimse görmedi evi.
Biz hani de gönderecek resmimiz bile yoktu.
Yani insanların eşyaları falan varken de şey yapamadık yani resim çekebilir miyiz falan da diyemedik tabii doğal olarak.
Aynen. Biz demedik yani, biraz da yani hassas davrandık yani.
Ha.
O yüzden şimdi eve gidip hemen canlı aramalarla ailelerimize, <laughs> arkadaşlarımıza göstermek istiyoruz. Sonra da bir ev turu tabii ki bu video için gelecek. Ama ev turundan önce şöyle bir dışarıdan gösterebiliriz. Ne dersin?
Evet artık görebiliriz değil mi? Hadi 3, 2, 1.
Görelim mi?
Hop.
Tada!
Yes.
Evet arkadaşlar, ikiz bir ev.
Şöyle ikiz. Şu kısım bizimki. Arkada bahçesi var. Burada garajı var. Şimdi çöp geldi ama bu renovasyon için söylediğimiz gibi.
Tabii bu renovasyon için.
Garajın kapısı değişecek bu arada arkadaşlar. Onlara geleceğiz.
Evet, onlara geleceğiz. Onların hepsi gelecek. Şöyle bak bakalım. Yakıştı mı?
Çok güzel oldu ha.
Güzel oldu değil mi?
Vallahi yakıştı.
Evet.
İsimleri duruyor ha kapıda.
İsimleri duruyor eski sahiplerin. Onu da bir değiştiririz artık.
Bunları değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
O zaman kapıyı açalım.
Açalım mı?
Ya da bir sonraki videoya kalsın.
Bir sonraki videoda açalım kapıyı.
Ev turu olsun o zaman bir sonraki video.
Ev turu olsun. Bu süreçte böyle bize bir sürü mesaj attınız. Ev almıyor musunuz? Alabildiniz mi? Nasıl gidiyor vesaire. Yürekten yani teşekkür ederim. Çünkü siz sorduğunuz zaman anlıyorum ki gerçekten hani bizim için soruyorsunuz.
Evet.
Bizim iyiliğimizi iyi olsun diye istiyorsunuz. Teşekkür ederiz herkese. Gel beraber vedalaşalım.
Hadi.
Gel. Evet arkadaşlar.
He, bu videoya bir beğeni alırız artık.
Bir hayırlı olsun da alırız mutlaka.
Hayırlı olsun alırız.
Bir sonraki videoda muhtemelen ev turunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Bay bay. Ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bye.